Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. ATV'de yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programında yıllardır yorumculuk yapan Rahmi Özkan hastaneye kaldırıldı. Rahmi Özkan'ın hastaneye kaldırıldığını gazeteci Burhan Akdağ duyurdu. Instagram hesabından Özkan'ın hastanedeki bir videosunu yayınlayan Akdağ, "Geçmiş olsun Rahmi Özkan, Allah şifa versin" ifadelerini kullandı. Solunum cihazına bağlı olduğu görülen Özkan'ın konuşmakta zorluk çektiği görüldü. Ünlü ismin sağlık durumu ile ilgili henüz bir açıklama yapılmadı. Biz de usta isim Rahmi Özkan'a acil şifalar diliyoruz.